dört Haziran'da muhteşem bir coşkuyla, yoğun bir katılımla Genel Başkanımız Ali Babacan'ın iştirak ettiği İskenderun birinci Olağan Kongresi'ni icra ettik. Gerçekten halkın e, bizim beklediğimizden çok daha büyük bir ilgisi, çok daha güzel bir teveccühü vardı. Biz e, bu coşku karşısında gerçekten şaşırdık. E, Ali Babacan'ı İskenderun halkı seviyor, bunu gördük. Genel Başkanımız e, saha ziyaretlerinde gerek denizciler halkı tarafından, gerek e, sabahleyin Mustafa Kemal Semt pazarı ziyaretimizde esnafların ilgisi alakası gerçekten güzeldi. Kongre coşkusu e, gene aynı şekilde bizi çok mutlu etti. Bundan sonra artık sahalara inmemizin e, ve olası bir e, yakın seçim ihtimalinin, erken seçim ihtimalinin hazırlıklarını yapmamızın önemini anladık. E, çalışacağız, durmadan çalışacağız. Yani şu an her gün zaten biliyorsunuz zam haberleriyle uyanıyoruz. Artık takip edebilmemiz de bunun mümkün değil. O yüzden e, ekonominin mimarı olarak anılan bir genel başkana sahibiz. E, saha zemin çok müsait. Bunu halkın gösterdiği ilgiden de anlıyoruz. E, durmadan çalışacağız. Birazdan adliyeden e, mazbatamızı teslim almaya gidiyoruz. Güzel bir ekibe sahibiz. İskenderun'da güzel işler başaracağımızı düşünüyoruz. E, bizimle birlikte yol yürümek isteyen, bizim e, ekibimize dahil olmak isteyen bütün İskenderun halkını da ilçe binamıza ben davet ediyorum. E, güzel bir ailemiz var. E, bu aileyi büyütmek istiyoruz öncelikle. Yavaş yavaş teşkilatlanmamıza hız verip saha ziyaretlerini arttıracağız. Tekrar kongremize eşlik eden, sahada, pazarda genel başkanımıza teveccüh gösteren İskenderun halkına teşekkürlerimi sunuyorum.